Şeye kızdı. Merhaba arkadaşlar. Tam videoya başlayacaktım. CESUR delirdi. Ne oldu oğlum? Kedi kokusu aldı. Ces. Ne oldu? Lan yok yok. Gel oğlum. Hayır oğlum, bir şey yok oğlum. Dönüp durma, başım döndü. Evet, burası Cesur'un malikanesi. Bu da Lucy'miz. 7 aylık dişi Alman kurdumuz. Bu da Hamza arkadaşımın. Rahmetli Kobe Bryant'ın sivitini giymiş.
Hastasıyız dede.
Bak hasta olma, hastaneye de gidemiyoruz korona zamanı.
<laughs>
Evet, Cesur'un 3,5 yaşında. Omuz yüksekliği 76 santim. Şimdi Alman kurtçular buna inanmayacaklar ama belki 7 aylık yavruyu yanında görürseler kameradan ayrımını yapabilirler. Bu da iri bir dişi yani. Dişiler biraz ufak olur ama. Temel itaat eğitimli. Benim verdiğim eğitim kadar. Gel deyince gelsin, dur deyince dursun. Oğlum başım döndü. Uzaktan çekeyim de bari. Uzaktan çeksem ne fark eder? CESUR gene benim yanıma geliyor. Lucy. Ne haber kızım? Ne haber? Evet. Cesur'un evi.
Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel mi? Nasıl? Yeterli mi? Burada da biz oturuyoruz akşamları. İçinde bisikletim falan var. Burası kulübesi. Etrafı böyle. Etrafı yeşil tellerle çevrili. Buraya bayağı bir masraf ettik ama. Sarmaşıklar ektik. 8-9 tane sarmaşık ektik buraya. Bunu da yeni ektik. İncir. Üzüm. Pardon. Bu köpek çekimi. <laughs> Pardon arkadaşlar. Köpek çekimi olduğunu bir an unuttuk. CESUR. Ama Cesur'un yaşadığı yeri de göstermemiz lazım. CESUR 2 gün sonra baba olacak bu arada. Yine çok güzel bir kızımız Hira 2 gün sonra doğum yapacak. İnşallah Hira'yı da bir gün çekeriz. Eşim, eşim, eşim. Ha. Cesur'dan başka kimseyi sevmez. Evet, videoların devamı gelecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.